Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Hepinize hayırlı, mutlu, güzel günler dilerim. Çok lezzetli, çok doyurucu bir besin olan bulgur pilavını tavukla birleştirdim. Tavuk kapama ile geldim. Farklı güzel bir lezzet oldu. Görselliği ve sunumuyla davet sofralarınızı şenlendirecek farklı güzel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Zaten pilav ve tavuk sofralarımızda vazgeçilmez. Yufka ekmek de ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi tarife geçebiliriz. Ben iki paket tavuk baget aldım. Onları güzelce haşladım önce. Sonra malzemelerimi hazırladım. Bir tane soğan ince ince küp küp doğradım. Bir tane kapya biber, bir tane köy biberi doğradım. Bunları güzelce kavurmaya alıyorum. Daha sonrasında domateslerim var. İki tane domates doğradım. Domates bu mevsimde kullanmak istemiyorsanız domates sosu da ekleyebilirsiniz. Kavrulan biber ve soğanların üzerine domatesleri de ekliyorum. Kavuruyorum. Bir yemek kaşığı kadar salça ilave ettim. Üzerine bir bardak kadar bulgur ve tuz, karabiber, pul biber, kimyon ekleyip kavurdum birazcık pilavımı. Sonra bir borcama aldım. Pilavımı güzelce yaydım. Üzerlerine de tavukları koydum. Haşlanan tavuklarımı ve tavuk suyumu da ilave ettim. Bir de yufka ısladım. iki yüz derece alt üst ayar fırında pişirdim. Normal pilav yapar gibi tencerede nasıl yapıyorsak öyle. Üzerini geçinceye kadar su ilave ettim ve kontrol ettim. Zaten tavuk haşlanmış olduğu için bulgurlarım da pişince çıkardım. Birazcık dinlendi. Sonra servis ettim.
Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beğenirseniz, yorum yazarsanız çok sevinirim. Malzeme listesini aşağıya ekleyeceğim. Instagram'da da takip alırsanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hayırlı, mutlu, huzurlu günler.
Darling, you send me. I know you send me.
Darling, you send me. Darling, you send me. Darling, you send me. Darling, you send me. You send me.